28 Temmuz'da Venedik Cumhuriyeti Osmanlı Devleti'ne harp ilan etti. 30 Eylül'de Macaristan Venedik'in yanında Osmanlı'ya karşı savaşa girdi. Macaristan'ın ardından Almanya, Polonya, Kastilya, Aragon ve Napoli devletleri dahil küçük büyük toplam 20 devlet Osmanlı'ya harp ilan etmiş ve güçlü bir koalisyon kurmuşlardı. Bu 20 devlete karşı Osmanlı Devleti müttefiksiz olarak tek başınaydı.